Aşağıdaki sözcüklerden hangisi ünlüyle başlayan ek aldığında ünsüz değişimine uğramaz? Burada aslında ünsüz yumuşamasına aykırılıkla ilgili bir soru sordu. Buna göre A seçeneğindeki sözcüğe ek getirdiğimizde eteği şeklinde bir ünsüz yumuşaması olur. Metot sözcüğüne metodu şeklinde ek getirebiliriz. Burada bir ünsüz yumuşaması olur. Kutup sözcüğüne kutubu şeklinde bir ek getirdiğimizde sonundaki PBY yumuşar. D seçeneğindeki güç sözcüğüne onun gücü dedik örneğin. Bir ek getirdiğimizde ÇC'ye yumuşar. Ancak B seçeneğine baktığımızda hukuk sözcüğüne ek getirdiğimizde örneğin hukukun üstünlüğü dedik. Burada herhangi bir yumuşama ya da ses değişimi olmaz. Bu yüzden de doğru cevabımız B seçeneği olmalı. Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur? Emir kipine baktığımızda fiile şahıs ekinin getirilmesiyle yapılırdı. Salıver gitsin dedi. Gitsin burada üçüncü tekil kişi emir kipi, A seçeneği doğru. Birleşik yapılı eylem salıver, ı vermek tezlik birleşik fiiliyle yapıldı. Birleşik çekimli eylem istersen dedi. Burada geniş zamanın şartı olarak kullanıldı ise ek eylemi kullanıldı. Miktar zarfına baktığımızda en titrek teline ifadesinde en miktar zarfı olarak kullanıldı. E seçeneği de doğrudur. Belirtme sıfatı parçada yer almamaktadır. Bu yüzden doğru cevabımız C seçeneği olmalıdır. Bu parçadaki numaralanmış yerlerden hangilerine virgül getirilemez? 3 numaralı yere baktığımızda kirazların çiçek açmasını derken burada bir tamlama oluştuğunu görüyoruz. Tamlamalar arasına noktalama işareti gelmez. Bu yüzden burada virgül gelmez demeliyiz. 5 numaraya baktığımızda ise şurada SSA şart kipinin kullanıldığını görüyoruz. Tek başına kullanılan şart kipinden sonra herhangi bir noktalama işareti gelmez. Dolayısıyla virgül gelemez demeliyiz. Bu yüzden de doğru cevabımız C seçeneği olmalı. Aşağıdakilerin hangisinde büyük harflerin yazımı ile ilgili yanlışlık yapılmıştır? Burada D seçeneğine baktığımızda Varlık Dergisi demiş. Derginin adına bakarsak Varlık şeklinde yer alır. Dergi ifadesi özel isme dahil olmadığından küçük harfle yazılmalı. Bu yüzden doğru cevabımız D seçeneği olmalı.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yer yön bildiren sözcük diğerlerinden farklı bir türde kullanılmıştır? Yer yön bildiren sözcüklere baktığımızda tek başına kullanıldığında zarftır. Ancak isim çekim ekini alırlarsa sözcük türü olarak isme kayarlar. Dolayısıyla burada A seçeneğine bakalım. Geri gelmek, B seçeneğinde dışarı çıkabilmek, C seçeneğinde aşağı inmek, D seçeneğinde ileri çıkmak sözcükleri zarf olarak kullanılmış. Ancak E seçeneğinde aşağıda duran derken D'da bulunma durumu ekini aldığı için artık sözcüğümüz isim olma görevini üstlendi. Bu yüzden doğru cevabımız E seçeneği olmalı. Bu parçadaki numaralanmış sözlerin hangilerinde yazım yanlışı vardır? 4 numaralı sözcüğün doğru yazımı inisiyatif şeklinde olmalı. 6 numarada ise oldukça sözcüğünde ek gelirken ekin başındaki C, K'nin etkisiyle Ç'ye döner. Bu olaya da ünsüz benzeşmesi adını veriyorduk. Burada ise bu ses kuralına uymamaktan kaynaklı bir yazım yanlışı yapıldı. Bu yüzden de doğru cevabımız D seçeneği olmalı demeliyiz. Bu parçadaki numaralanmış yerlerin hangisine herhangi bir noktalama işareti getirilemez? Burada bu şiirde ölçü kusursuz, virgül, kafiyeler olgun, virgül, dizeler uyumlu. Burada cümlenin bitmiş olduğunu görüyoruz. Ama şurada ancak diye bir bağlacımız var. Bağlaçlardan önce veya sonra veya bağlaçların arasına bir noktalama işareti getirilemezdi. Bu yüzden 3 numaralı yere noktalama işareti getirilemez. Bu sebeple de doğru cevabımız C seçeneği olmalı. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Birinci cümlede özne söz öbeğinden oluşmaktadır. Herkesi etkileyen hikayeler vardır şeklinde. Herkesi etkileyen hikayeler öznemiz gördüğümüz gibi sıfat tamlamasından oluştu. Bu yüzden A seçeneği doğru. İkinci cümle iki ögelidir. Beni etkileyen hikayelerden biriydi yüklem ve Robinson Crusoe özne şeklinde özne yüklem olmak üzere iki ögeden oluştu. Üçüncü cümlede vurgulanan öge zarf tümlecidir. Okumuştum yüklemimiz. Yüklemden bir önceki öge vurgulanan öge. Burada nasıl okumuştum? Bir çocuk klasiği olarak okumuştum şeklinde zarf tümleci olarak verildi. Bu yüzden C seçeneği doğru. Beşinci cümlede yüklemler öbek şeklindedir. Kapı kapı gezmiş ve ilgi görmüş. Burada deyimden oluştuğunu görüyoruz. Yani öbek olduğunu söyleyebiliriz. E seçeneği doğrudur.
Dördüncü cümlenin öge dizilişi özne, nesne, zarf, tümleci, yüklemdir. Burada okudum yüklem. Okuyan kim? Ben. Ama gizli bir şekilde verildiği için bunu saymıyoruz. Başarılı romanı nesnemiz. Ne zaman? Çok sonra zarf tümlecimiz. Ancak dediğim gibi özne gizli olduğu için sayılmıyor. Bu yüzden yanlış olan D seçeneği. Bu parçada altı çizili sözcüklerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Birinci sözcük iyelik eki almıştır. Gurbetin cemresi derken sözcüğümüz tamlanan görevinde ve bu ek iyelik ekidir. Bu yüzden A seçeneği doğrudur. İkinci sözcük çoğul eki almıştır. Karardı yine gökler, derler çokluk ekimizdi. Bu yüzden çoğul ekini aldı. Dördüncü sözcük belirtme durumu ekini almıştır. Ne ben kimseyi beklerim. Burada tamlanan durumunda olmadığı için bu ek belirtme durumu ekidir. Bu yüzden D seçeneği doğru. Beşinci sözcük geniş zaman eki almıştır. Beni bekler, beklemekten bekler şeklinde bu geniş zaman göreviyle kullanıldığından E seçeneği doğru. Üçüncü sözcük iyelik eki almıştır dedi. Bu şehirde yalnızım, yapayalnızım dedi. Ben yalnızım yüklem görevinde kullanıldı. Yüklem görevinde ise eğer bu ek nedir? Ek eylem değil midir? Yazılmayan bir dırdir vardır. Bu dırdir düşer, düşerken kendi görevini kendinden önceki eke devreder. O zaman bu ek burada hangi işlevde? Ek eylem işlevinde kullanıldı. Bu yüzden doğru cevabımız C seçeneği olmalı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birleşik ad tamlanan görevinde kullanılmıştır? Tamlamada önce tamlayanımız, sonra tamlananımız gelirdi. Bize şurada tamlanan görevinde olan sözcük birleşik isimden oluşsun denilmiş. Burada A seçeneğine baktığımızda keçi boynuzunun faydası dedik. Faydası tamlanan, keçi boynuzu tamlayan. Dolayısıyla burada tamlayan görevinde kullanıldı. C seçeneğinde çekyat sözcüğü birleşik bir isimdir. Ancak burada tamlama kurmadı. Bu yüzden C seçeneği doğru cevap olamaz. D seçeneğine bakalım. Deniz kabuğunun içine hayretle bakıyordu. Burada bir birleşik sözcük yok. Bu yüzden D seçeneği doğru cevap olamaz. Akşam üzeri sözcüğü E seçeneğinde birleşik isim olarak kullanıldı ancak tamlama kurmadı. Dolayısıyla E seçeneği de doğru cevabımız olamaz. B seçeneğine baktığımızda derginin başyazarı dedi. Başyazar birleşik isimdir ve tamlanan görevindedir. Dergi sözcüğü ise tamlayan görevini aldı. Bu yüzden de doğru cevabımız B seçeneği olmalı.
Bu parçada numaralanmış sözcüklerin türü aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla doğru olarak verilmiştir? Bir numaralı sözcüğe baktığımızda akmak fiilini durum yönünden nitelediğini görüyoruz. Bu yüzden burada durum zarfı göreviyle kullanıldı. 2 numaralı sözcük kömür karası şeklinde verildi. Burada bir tamlama kurdu. Kömürün karasıdır bu normalde. Ancak tamlayan eki düştü. Dolayısıyla burada bu sözcük isim olarak kullanıldı. 3 numaralı sözcüğe bakalım. Böyle kazanılır. Nasıl kazanılır? Böyle. Bir fiilin anlamını yine durum yönünden nitelediği için durum zarfı olarak kullanılmıştır. 4 numaralı sözcük ise kazanmak şeklinde fiil olarak kullanıldı. Bu yüzden sıralama zarf, isim, zarf ve fiil şeklinde olmalı. Bu yüzden de doğru cevabımız A seçeneği olmalı. Bu cümleyle ilgili olarak belirlemelerinden hangileri söylenebilir? Anlamına göre olumsuzdur. Hayır, anlamına göre olumludur. Yeğlemiştir dedi. Ve parçanın içerisinde olumsuzluk bildiren ek veya sözcükler yok. Bu yüzden 1 numaralı öncül yanlış. Sıralı cümledir dedi. Tek bir yüklem var ve buna bağlı olarak yan cümlecikler yer almakta, fiilimsiler yer almakta. Bu yüzden sıralı cümle olduğunu söyleyemeyiz. Yüklemin sözcük türü isimdir. Y'den yeğlemek şeklinde türedi. İsimden fiil oldu. Dolayısıyla artık fiil cümlesi. Ögelerinin dizilişine göre kurallıdır. Yeğlemiştir şeklinde yüklem sonda yer aldığı için kurallı bir cümle 4 numara söylenebilir. Birden fazla yargısı vardır. Tek bir yüklem ve buna bağlı olarak fiilimsiler yer almakta. Dolayısıyla birden fazla yargısı bulunmakta. Bu yüzden 5 numaralı öncülde doğru. Cevabımız 4 ve 5 olmalı, yani E seçeneği.